Merhaba. Rabbimiz İsa Mesih'in adıyla hepinize selam. Evet, bugün aile konusu üzerine devam etmek istiyorum. Bugün kocanın görevine odaklanmak istiyorum. Koca evinin başı olduğu için çok önemli bu konu. Ve onun görevini mütevazıyla tutması için önemlidir. Çünkü her şey baştan geliyor. <clears throat> Yani su bir yere dökerse baştan öbür tarafına yani akıyor. Bundan önce dua edelim. Göklerdeki babamız, çok teşekkür ediyoruz. Ve lütfen bu kötü dünyada sapık ve yoldan sapmış bu kuşak, yani kuşakta iyi kocaları yetiştir lütfen. Biz tekrar senin yoluna getir. Senin yolunu iyi öğrenmek istiyoruz ve o yolunda yürümek istiyoruz Rabbimiz. Lütfen bizi göster ve iyi kocalar ailelere yöneltip kiliseyle bağlayıp sağlam bir Hristiyan topluluk olsun lütfen. İsa Mesih'in adıyla amin. Evet. Şimdi Efesliler 5. bölüm 25. ayette başlayacağız. Bu bölümün yani bu metinin konunun ismi karı koca ilişkileri üzerine oluyor. İlk kadınlara konuşuyor. Şimdi yani 25. ayette kocalara tarif ediyor. Orada başlayacağız şimdi. Başlamak için 25. ayet okuyalım. Ey kocalar, Mesih kiliseyi nasıl sevip onun uğruna kendini feda ettiyse siz de karılarınızı öyle sevin. En önemli şey bir koca için sevgiyi öğrenmek. Genel olarak adamlar sevgiden yoksun kalıyor. Ama kadınlar en çok arzu ettiği şey nedir? Sevgidir. Erkekler genellikle saygıyı istiyor, kadınlar sevgiyi istiyor. Doğru değil mi?
Tabii ki ikimiz saygı istiyoruz, ikimiz sevgi istiyoruz. Ama en çok istediğimiz şey adamlar için saygı. En çok ihtiyaçları kadınlar için sevgi. O yüzden tarif ettiği nedir? Kocaları, karılarınızı yani sevin diyor. Sevin. Sevmek önemlidir. Ama nasıl sevmeliyiz? Mesih kiliseyi sevdiği gibi. Nasıl sevdi? Onun uğruna kendini feda etti diyor. Nasıl feda etti? Onun hayatı onun için verdi, canını verdi ona. Yani onun için çarmıhta kendini gerdi ve onun için öldü, kilise için öldü, 3 gün sonra dirildi. Bu en yüksek sevgi. Mesih haksız olarak öldü. Ama feda etti kendini. Hamdolsun. <clears throat> Aynı şekilde kadınlarımız için kendimizi vermeliyiz. Bencillik yok kardeşlerim. Bencillik yok. Hizmet ederek karılarımızla yaşamalıyız. Benim karımla yaşadığımda ben başı olduğum için gururla davranırsam, çünkü ben erkeğim. Benim sözüme itaat et. Tabii ki bir adam baş olduğu için, yani evin başı olduğu için tarif etmesi gerekiyor. Bazı emirler vermesi gerekiyor. Kötülük evden atması lazım. İyilik emir vermesi gerekiyor bazen. Ama neden? Kendi yüceliği için değil, Tanrı'nın yüceliği için ve başkalarının faydası için oluyor ve mütevazi olarak onun evinde yaşaması gerekiyor. Bir görev, sorumluluk, yetki oluyor. Ama yetkiye ilgili fazla düşünmemeliyiz. Sorumluluk düşünmeliyiz. Şimdi 26. ayetten 27'ye kadar okuyalım.
Mesih kiliseyi suyla yıkayıp tanrısal sözle temizleyerek kutsal kılmak için kendini feda etti. Öyle ki kiliseyi üzerine leke, buruşukluk ya da buna benzer bir şey olmadan görkemli biçimde kendine sunabilsin. Amacı kilisenin kutsal ve kusursuz olmasıdır. Bu önemlidir. Mesih bizi nasıl temizletir? Tanrısal sözüyle. Öğrencilerine dedi, siz benim sözümden temizsiniz. İlk Mesih'e geldiğimiz zaman hayatımızı mükemmel değil. Hala mükemmel değil. Hala daha kutsanmamız gerekir. Daha ileriye gitmemiz gerekiyor. Eksiğimiz hala kalıyor. Ama ilk geldiğimiz zaman eksiğimiz bellidir. O gün değiliz. O günsüz bir imanlıyız. Ama Mesih bizim eksiklerimizi nasıl temizletiyor, nasıl dolduruyor, nasıl düzeltiyor? Onun sözüyle, sabırla, zamanla bizi yol gösterir. Aynı şekilde bizim karılarımıza davranmalıyız. Evlendikten sonra eksiklerimizi iki tarafından gözükmeye başlıyor. Koca olarak belki sabırsızım gösteriyor. Yani sabırsızlığım göstermeye başlıyor. Belki bir kadın saygısızlık gösteriyor. Hemen vazgeçip sen kötü bir kadın davranmamız gerekiyor mu? Olmaz. Sabırla Tanrı'nın sözle yol göstermemiz gerekiyor. Tanrı sözü bu konu ilgili ne diyor? Belki iletişim üzerinde oluyor. Belki affetme oluyor. Belki küsme. Bir Hristiyan aile içinde küsme yasak. Olamaz. Affetmemiz gerekiyor. Küsmemeliyiz. Ya da küstüğümüz zaman hemen iletişim kurup birbirimizi affetmeliyiz. Bazen biz Matta 6. bölüm bunu öğretmek için girebiliriz. Konuşabiliriz. Ama genellikle kocaları ne diyor? Sen nasıl bir kadın, öyle davranıyorsun. Neden benimle konuşmuyorsun? Tabii ki ona yaklaşırsak o şekilde bizimle konuşmak istemeyecek. Güvenlik içinde hissetmeyecek. Biz sabırla konuşmalıyız. Ve Onun kutsal kılınması için Tanrı'nın sözü ona öğretmesi gerekiyor. Hem hataları çıktığı zaman hem de belki günlük aile ibadetimizde yavaş yavaş öğretmeliyiz. Bu çok önemli. Şimdi 28. ayet ve bu da söylemek istiyorum. Bakın bir koca, o da yeni Hristiyan oldu. Öğreniyor. Öğrendiği şey öğrendikçe ya da öğrenince hem öğrendikçe hem de öğrenince ama yeni bir şey öğrenince onun eşiyle paylaşması gerekiyor. Bak ben Tanrı sözünde bunu öğrendim dün. Dün bunu okudum, çok güzel bir şey. Ve anlatabilirsin. Siz beraber büyüyebilirsiniz, öğrenebilirsiniz. Ve kutsallıkta beraber büyüyeceksiniz. Amin. Şimdi 28. ayetten 20 yani 31. ayete kadar. 28'den 31'e kadar. Aynı biçimde kocalar da karılarını kendi bedenleri gibi sevmelidir. Karısını seven kendini sever. Hiç kimse hiçbir zaman kendi bedenini nefret etmemiştir. Tersine onu besler ve kayırır. Tıpkı Mesih'in kiliseyi besleyip kayırdığı gibi. Çünkü bizler onun bedeninin üyeleriyiz. Bunun için adam annesini babasını bırakıp karısına bağlanacak. İkisi tek beden olacak. Çok önemli bu ilke. Evlendiğimiz zaman gördüğümüz, yani yaratılıştan öğrendiğimiz gibi şimdi benim karımla tek beden oluyorum. O yüzden o bir şey bana karşı yaptığı zaman ya da zayıf bir duruma, belki hasta oluyor, belki hamile oluyor. Zayıf hissettiği zaman benim bedenim olduğu gibi davranmam gerekiyor. Ona iyilik verirsem bana da geliyor. Ve ona kötülük verirsem bana zarar veriyorum. Bu çok önemli bir koca için.
<clears throat> Bazen biz evlendikten sonra hala iki kişi olduğumuz gibi davranıyoruz. Tabii ki kişiselliğimiz var. Bazen bizim eşimiz, yani bizim eşimizin istediğini öğrenmemiz gerekiyor. Kocalar onun istediğini anlatması gerekiyor. Yavaş yavaş daha birlikte yaşamaya başlayabilirler. Ama defalarca kocalar onu suçluyor. Suçlaması gerekiyor. Yani suçlaması gerek yok. Kusura bakmayın, gerek yok. Bu durumdan, yani bu hatadan nasıl öğrenebiliriz? Tekrar olmaması için. Aynı biz bir hata yaptığımız zaman nasıl kendimize davranıyoruz? Tövbe edip Tanrı'ya beni affet, dua ediyoruz ve düzeltmeye çalışıyoruz. Aynı şekilde karılarımıza davranmalıyız. Ve ne diyor? Besler ve kayırır. Bizim karılarımızın ihtiyaçlarının üzerine düşünmemiz gerekiyor. Şimdi 1. Petrus 3. bölüm 7. ayetten okumak istiyorum. Aynı konu üzerine paylaşıyor bu ayet. 1. Petrus 3. bölüm 7. ayet. Böyle diyor. Bunun gibi ey kocalar, siz de daha zayıf varlıklar olan karılarınızla anlayış içinde yaşayın. Tanrı'nın lütfettiği yaşamın ortak mirasçıları oldukları için onlara saygı gösterin. Defalarca bir yeni evlendiği koca bunu için beklemiyor. Bir adam tanıyorum, evlenince yakında gebe kaldı. Gebe kalınca sürekli hasta hissediyordu. Onun zayıflıklarını net göründü. Bu koca çok, yani bu durum ona çok zıt geldi. Çok zor geldi.
Ama bu koca ne öğrenmesi gerekiyor? Bu zayıf, yani onun zayıflıklarına hizmet vermesi gerekiyor. Koca daha güçlü olursa eşini küçümsemek için bir fırsat olmaması gerekiyor. Tersine besler ve kayırır. Yani öyle davranması gerekiyor. <clears throat> Ne diyor? Siz de daha zayıf varlıklar olan karılarınıza anlayış içinde yaşayın. Anlayış. Bizim eşimizin zayıf varlıklarını öğrenince daha düşünceli olmamız gerekiyor. Örnek. Belki biz biliyoruz bu akşam benim eşim biraz hasta hissediyor. İyi bir arkadaşımla konuşuyorum. Davet etmek istiyorum. Belki bu akşam davet etmeyeceğim. Tabii ki kendisini ben geleyim söylerse belki gelsin. Ama belki gelecek konuştuğumuzda davet edeceğim. Çünkü ben biliyorum benim eşim şimdi hasta. Belki ona bir haksızlık oluyor. Bizim evimiz çok misafir, yani evimize çok misafir gelirse daha hizmet vermesi gerekiyor. Rahatsız olabilir. Önemlidir. Anlayışla eşimizle yaşamalıyız. Çok önemli. Anlayışla. Ama genellikle kocalar ne diyor? Sen zayıf olma. Olmaz. Zayıf olamazsın. Tamam, çay getir. Çay demle. Bana getir. Yok. Bazen biz çay getirmeliyiz kocalarımız. <clears throat> Tabii ki şefkatli şekilde sorabiliriz. Ama bencillik olmaması gerekiyor. Çok ilişkileri, sıkıntılara anlayış olmayan şekilde davrandığımızdan. <clears throat> Şimdi Koloseliler 3. bölüm 19. ayet okuyalım. Koloseliler Koloslular 3. bölüm 19. ayet. Öyle diyor. Ey kocalar, karılarınızı sevin. Onlara sert davranmayın. Tekrar bir kocanın zayıflığını gösteriyor bu ayet. Kocaları örnek, geç kaldığımız zaman bir yere giriyoruz, yani belki misafirliğe gireceğiz. Kapıdayız. Biz geç kaldık. Kocalar nasıl konuşuyor genellikle? Sert konuşuyor. Sen her zaman bizi geç kaldırıyorsun. Ne yapıyorsun? Öyle konuşmamalıyız. Tersine, yani bir şeyle yardımcın olabilir miyim? Sorabiliriz. Düşünceli olmalıyız. Tabii ki dediğimiz gibi bizim karılarımız bir eksik varsa öğretebiliriz, yol gösterebiliriz. Ama sert konuşmamalıyız. Onların kalbi kırılır. Sert davranmayın. Bu kadın onun ailesini bırakıp tek bizimle yaşamak için bir karar verdi. İyi bir karar vermesini istemeliyiz. Ama sert davranırsak nasıl düşünecek? Belki iyi düşünmeyecek. Eski anlaşmada Malaki peygamberde Tanrı İsrail halklarını bir konu üzerine azalıyor. Ne diyor? İkinci bölüm 13. ayette başlayalım. Yaptığınız başka bir şey var. Rabbin sunağını gözyaşı seline boğuruyorsunuz. Ağlayıp sızlanıyorsunuz. Çünkü Rab artık getirdiğiniz sunulara ilgili göstermiyor. Onları elinizden beğeniyle kabul etmiyor. Neden diye soruyorsunuz. Çünkü Rab seninle geçken evlendiğin karın arasında tanıktır. Yoldaşın ve evlilik anlaşmasıyla karın olduğu halde ona ihanet ettin, dedi.
Tanrı sizi tek beden ve ruh yapmadı mı? Neden tek? Çünkü o kendisine özgü bir soy arıyordu. Onun için kendinize dikkat edin. Hiçbiriniz gençken evlendiği karısına ihanet etmesin. Yani bu ne üzerine oluyor? Onların davranmasından ihanet etmesin. Onlara faydalı şekilde davranın diyor. Çok önemli bir konu. <clears throat> Tekrar en son ayet Efesliler 5. bölüme bakmak istiyorum. Efesliler 5. bölüm 33. ayet okumak istiyorum. Size gelince her biriniz karısını kendisinin gibi sevsin. Kadın da kocasına saygı göstersin. Temel öğüt o. Kendin gibi sevsin. O yüzden bir sıkıntı yaşadığımızda biz düşünmeliyiz. Ben öbür tarafında olursam, benim eşimin yerinde olursam nasıl davranmamı isteyecektim? Böyle düşünmeliyiz. Rab hepinize sizin, yani özellikle kocalara görevinizde Tanrı lütuf versin ve esenlik versin ve bilgelik, büyük şekilde bilgelik versin. Amin.